Belgesiyle 31 Aralık'tan itibaren ticari araç sürücülerinin psikoteknik belgesinin olması mecburi hale getirildi. Peki ne yapılacak? Hemen görelim.
Psikoteknik testi kişinin insanlarımızın yapmış olduğu check-up'tır. Yani trafik check-up'ıdır.
Sürücüler için psikoteknik belgesi zorunlu hale geliyor.
Ben Viyana'ya gittim, hiç böyle
Kazaların azaltılması amacıyla yeni yöntem ve uygulamalar bir bir hayata geçiriliyor. Onlardan biri de psikoteknik raporu. Psikoteknik raporu özellikle ticari araç sürücüleri için 31 Aralık'tan itibaren zorunlu olacak.
Bu test sürücülerin muhakeme, algılama, tepki hızı testi, kişilik testleri gibi birçok testten oluşuyor. Hemen uygulama deyip başlayalım. Biz de bu testi yapmış olalım. Evet, şimdi kırmızıya basmam gerekiyor. Ardından evet beni ekran yönlendiriyor. Tabii bununla birlikte aynı zamanda fren de yapıyoruz.
Kişinin algısını, refleksini, muhakemesini, karar vermesini ölçen bir test sistemi.
Ticari araç sürücülerinin psikoteknik raporu alabilmesinin son tarihi 31 Aralık. Eğer bu tarihe kadar bu raporu almazsanız 1180 lira trafik cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Psikoteknik raporu olmayan ticari araç kullanan şoförlerimiz olası bir kazada sigorta rejouissance devreye girmeyecek. Sigortalılık ve kaskoluluk devrede olmayacaktır.
Trafikte seyir halindeyken karşımıza hata yapan sürücüler çıkabiliyor. İşte o anda bizler de aslında çok gergin olabiliyoruz. O gerginliğin önüne geçebilmek için de bu testi yapmamız lazım. Sadece ticari araç sürücülerine değil aslında tüm sürücülerin bu testi yaptırmaya ihtiyacı var.
Nasıl bir tansiyonumuz çıkıyor, doktorumuz bize şu ilaçları kullanacaksın, şu yiyecekleri yemeyeceksin diyorsa biz de burada diyoruz ki adaya 3 ay araç kullanmayacaksınız, 6 ay araç kullanmayacaksınız ya da 2 yıl araç kullanmayacaksınız diyoruz testlerin durumuna göre.